Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltılık tarifle geldim. Bayat ekmeklerimizi değerlendirebileceğimiz doyurucu ve çok lezzetli bir tarif oluyor. üç tane yumurtanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesinde bulundum. Kullandığım peynir çok tuzsuz olduğu için bu kadar kullanıyorum. Sizler kullandığınız peynirin tuz oranına göre bu miktarı ayarlayın. Ve yine yağsız olduğu için peynirim yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Yine bu miktarı da azaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim ve şöyle bir karıştırıyorum. Mesela yağlı bir beyaz peynir kullanacaksanız bu kadar yağ kullanmanıza gerek yok. Bir kase dolu lor peynir kullanıyorum gördüğünüz gibi. Karıştırıyorum. Bu kadar bol peynir koymamın sebebi üzerine tekrar kaşar ilavesi bulunmayacağım. O yüzden yeşil biber ve kapya biber küçük küçük doğradım ve onları da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra maydanozlarım var bir avuç kadar. Onları da ilave edip güzelce karıştıracağım. Bu arada e, bu malzemeleri normalde göz kararı yapıyorum ama bir tepsi dolusu ekmekler için bu malzeme tam ölçü geldi. Sizler bu kadar e, fazla peynir kullanmak istemezseniz, tulum peyniri veya köy peyniri gibi peynirler kullanacaksanız yarı miktarda kullanın. Üzerine ekstra kaşar rendesi ilavesinde bulunun. O şekilde çok daha lezzetli olacaktır. Çünkü tulum peyniri biraz daha e, yoğun bir peynir aroma olarak. Lor peyniri hafif olduğu için. Bir de lor peynirini ben kendim kestirerek yapmıştım yoğurtla. E, sütün kaymağını falan ayırmadan yaptığım için e, böyle çok güzel bir şekilde kızarıyor kaşar gibi. Ekstra kaşar ilavesi bulunmamamın sebebi de bu zaten. Şimdi fırından çıkmış halini göreceksiniz zaten. Fırınımı önce alt üst ayarda çok güzel bir şekilde ısıttım yüz seksen derecede. Sonra alt ısısını kapattım. Üst en üst rafa verdim tepsiyi ve çok güzel bir şekilde kızardılar. Çıtır çıtır oluyorlar bu şekilde. Alt üst yaptığınız zaman çok böyle çatır çatır taş gibi olabilir ekmekleriniz. Ee, bu şekilde tam kıvamında oluyor. Gördüğünüz gibi peynirler falan çok güzel kızardı. Biberler falan dökülmüyor pıtır pıtır. Bunlar birbirlerine bu şekilde yapışık oluyorlar. Aynı kaşarla pişmiş gibi. Ee, o yüzden ekstra kaşar kullanmadım. Zaten içerisinde yumurta da var. O da tutuyor. Eğer e, tarifimi denerseniz benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Olumlu veya olumsuz geri dönüşlerinizi bekliyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve bu videoda sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.